İşte bu anlattıklarım ve nefret dalgası dediğim şey aslında aespa için son zamanlarda başlamadı. Grubun çıkış yaptığı günden beri adı sık sık skandallarla ve problemlerle anıldı. Mesela Savage şarkısı çıkmadan önce yayınlanan Karina'nın bu teaser fotoğrafı Japon illüstratör Hajime Sorayama'nın ünlü eserine çok benzetildi. Hatta insanlar SM neden kendi sanat ekibini geliştirmiyor? Her defasında başka birinden çalıyormuş gibi görünüyor yorumları yaptı. Kısa bir süre sonra başka benzerlikler de ortaya çıktı. Teaser maskelerinin İngiliz tasarımcı James Merry'nin maskelerine fazlasıyla benzediği söylendi. Bir görsel sanatçı aespa'nın yaratıcı ekibinin kendi eserlerinden bazı unsurları izin almadan kullandığını iddia etti. Hatta bazı sanatçılar SM'in bu iddiaları bastırmak için o kişileri işe aldığını bile öne sürdü. Tam her şey yatışmış gibiyken bu kez çok daha büyük bir kriz patladı. SM Savage albümünün kamera arkası videosunu YouTube'a yüklemişti. Ancak bu videoda Giselle Love Galore şarkısında geçen ırkçı bir ifadeyi dudak hareketleriyle tekrar ediyordu. Bu sahne sosyal medyada viral oldu. SM videoyu hemen kaldırdı ama artık çok geçti. Çünkü birçok kişi videoyu çoktan görmüştü. Birkaç gün sonra Giselle özür diledi ve şarkının o kısmını ağzımla tekrar ettiğim için gerçekten üzgünüm. Bunu kasıtlı yapmadım. Sadece o an şarkıya kendimi fazla kaptırmıştım dedi.